Sevgili dostlarım merhaba, hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Bu hafta salı günü BİM marketlere gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Güzel dostlarım, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize verdiğiniz destek için şimdiden teşekkür ederiz. BİM marketlere bu hafta Sleepy yer temizlik havlusu geliyor. Bu havlular mop kullanımına uygun olan havlular dostlarım. Fiyatı yüz on dokuz lira. Mandallı pratik mop doksan dokuz lira. Komili sıvı sabun altmış dokuz lira. Temizlik sıvısı geliyor yüz beş lira. Beklenen bir ürün kırlangıç ayçiçek yağı beş litrelik ambalajında ve fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira dostlarım. Kahvaltılık sos Burcu markalı yirmi sekiz lira elli kuruş. Marmara Birlik yeşil kokteyl zeytin doksan dokuz lira elli kuruş. Lokman tahin doksan dokuz lira elli kuruş. Tat sos çeşitleri geliyor otuz üç lira elli kuruş. Tukaş domates salçası yetmiş dokuz lira elli kuruş. Kakao kremalı kruvasan geliyor. Tane fiyatı yedi lira yetmiş beş kuruş dostlarım. Sevgili dostlarım, sizce bu haftaki fiyatlar nasıl? Lütfen yorumlarda buluşalım. Lavaş ekmek yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Temalı baskılı peçete otuz dokuz lira elli kuruş. Yılbaşı ürünleri de var bu hafta salı günü BİM marketlere gelecek olan. Led ışık zinciri, kozalak ve kokina alternatifleri var. iki yüz doksan dokuz lira. Gold parıltılı led şerit yüz doksan dokuz lira. Ledli dekoratif ev seti üç yüz yirmi dokuz lira. Büyük gold ağaçlı ev iki yüz yetmiş dokuz lira. Figürlü metal mumluk geliyor yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Işıklı dekor üç yüz doksan dokuz lira. Kurşun asker biblo yüz yetmiş dokuz lira. Soket çorap beşli paket halinde satılan bir ürün altmış dokuz lira elli kuruş. Cif ovma kremi otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Lavabo açıcı jel Doğa markalı kırk iki lira elli kuruş. Çamaşır makinesi temizleyici elli dokuz lira. Vücut spreyi çeşitleri geliyor otuz dokuz lira elli kuruş. kırk sekizli dev paket tuvalet kağıdı iki yüz kırk dokuz lira. Tavuk ürünleri gelecek yetmiş beş lira. Piliç yaprak döner yüz yetmiş dokuz lira. Ballı kaymak geliyor kırk dokuz lira elli kuruş. Mısır yağı gelecek iki yüz elli beş lira. Osmancık pirinç geliyor iki yüz yirmi yedi lira elli kuruş. beş kilogramlık bir paket. Rendelenmiş domates yirmi dört lira. Biber salçası geliyor acı ve tatlı olarak alternatifleri mevcut yirmi yedi lira elli kuruş. Tat bulgur çeşitleri geliyor. Güzel bir ürün bu da yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Tereyağlı paket margarin kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Çiçek balı geliyor yüz seksen dokuz lira elli kuruş. Siyah zeytin dokuz yüz elli gramlık cam kavanozda satışı olacak yüz altmış dokuz lira elli kuruş. iki litrelik şişesinde beyaz sirke otuz iki lira elli kuruş. Harnup pekmezi geliyor yüz on yedi lira elli kuruş. Üzüm pekmezi de gelecek bu hafta yetmiş dört lira elli kuruş.
Sevgili dostlarım, sizce bu hafta gelen ürünler nasıl? Sizin beklediğiniz ürünler nelerdi? Lütfen yorumlarda buluşalım. Acılı mayonez altmış beş lira, acılı ketçap kırk iki lira elli kuruş, ton balığı geliyor yüz dokuz lira, karbonat kırk yedi lira elli kuruş, kakaolu mısır gevreği yüz yirmi dört lira elli kuruş, keten tohumu yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Çok fazla gelmeyen bir ürün Greçka geliyor yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Yine farklı bir ürün bardak makarna çeşitleri gelecek on lira yetmiş beş kuruş adet fiyatı. Az yağlı beyaz peynir doksan dokuz lira elli kuruş. Labne peynir üçlü paket halinde satılıyor güzel dostlarım seksen dokuz lira elli kuruş fiyatı. Tam yağlı tava peyniri yetmiş dokuz lira elli kuruş. Az yağlı yoğurt üç kilogramlık paketinde seksen iki lira elli kuruş. Yarım yağlı süt yirmi bir lira doksan kuruş. Kakaolu proteinli süt otuz dört lira elli kuruş. Kefir çeşitleri on dokuz lira elli kuruş. Süt çeşitleri altı lira doksan kuruş. Salep geliyor bu hafta BİM marketlere kırk dokuz lira elli kuruş. Hindi salam Pınar markalı seksen dokuz lira elli kuruş. Piliç kokteyl sosis seksen iki lira elli kuruş. Yine çok fazla gelmeyen bir ürün revani çeşitleri geliyor. Portakallı ve haşhaşlı olarak alternatifleri mevcut elli beş lira. Soslu piliç kanat yüz on dokuz lira. Piliç kadınbudu köfte yüz dokuz lira. Hazır patates geliyor yetmiş dokuz lira elli kuruş. İçli köfte altmış sekiz lira elli kuruş. Güzel fiyatlı bir ürün bebek bezi fırsat paketi geliyor Molfix markalı üç yüz dokuz lira. Sevgili dostlarım, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizlere verdiğiniz destek için çok çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.